Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda Deadpool iki oynayacağız.
Yemeklerimi Sonra sesler çok. Bunları yeni açtım.
Discord açıldı arkadaşlar.
Bunları da sizin için yeni açtım.
Discord'u kapatalım hemen.
Keyfimden. Hiç kullanmamıştım. İlk bir tane kullanıyordum. Sizin için koydum. Evet, yağ doldurmayı unuttum.
Merhaba.
Unuttum ama bu benim yemek yapma dolaplarım geldi.
Bugün karşınızda videomuzu çekeceğiz Deadpool iki.
İş yapmam, ek iş yapmıyorum.
Deadpool iki bir de Deadpool iki ile M T A oynarız.
Yemek yapmayı seviyorum. dokuz yüz T L gibi bir şeydi. Halının iki buçuk diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam.
Durun arkadaşlar, ilk M T A mı oynasak? Veya açıldı ya. Tamam, neyse. Açılmışken şimdi kapatmayalım arkadaşlar. Deadpool iki. M T A'yı sonra açarız.
Mermer deseni her görmekten gerçekten çok sıkıldım ben.
<clears throat>
Kendisi de var zaten, masada var, halıda var.
Arkadaşlar biraz geç kaldı video. Şu an bir, bir de yüklüyorum.
Mermer dersin buraya ben İkisini hayır, hayır, alakası yok bir kere. Sen şuraya baktığında mermer desen dersin ya, buraya çok dikkat
Arkadaşlar hemen başlatıyorum oyunu.
Mermer desen birazcık keşke halımı sade kullansam.
Anne çok sıcak.
Siyah beyaz işte gri tonlarda olduğu için onu da sanki bir renk alsam o neden olmadı bana mutfak.
Anne çok sıcak. Arkadaşlar şu an şu an video güzel gidiyordur inşallah. Arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar ben karakterime şu yapacağım. Durun. Karakterim. Arkadaşlar hiç oynamadığım bir karakter bu. Durun. Bunun silahına bakalım. Neyle vuruyor? Hmm, arkadaşlar bunu oynayalım o zaman. İsterseniz bunu da oynarız. Arkadaşlar hemen gir giriyor.
Arkadaşlar kaç dakika geçti? Bakayım. üç dakika. Tamam. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hemen videomuza devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an bu arada bizde ezan çalıyor. Şu an videoyu çektiğim zaman ezan ezan şu an hani siz videoyu izleyeceksiniz ya, videoyu izlediğiniz zaman ezan okunuyor sanmayın. Sizin yanınızda şu an ezan okunuyor. Ben videoyu çekerken arkadaşlar. Şu an ezan okunuyor yani. Şu an saat biri biri beş, on, on beş, yirmi, yirmi geçiyor arkadaşlar şu an. Biri. Arkadaşlar şurada bir açılmadı ya. Durun arkadaşlar, ben bunu değiştireceğim. Bu karakterde mi açılmıyor da neyse, artık yarısına geldik. Arkadaşlar gelin o sırada size karakterleri göstereyim. Benim en sevdiğim karakter. Bakın. Bu. Çok kaslı ve güçlü gözüktüğü için. Bakın. Arkadaşlar. Çok kaslı ve tek atıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de şu güzel. Bu. Bakın arkadaşlar şuraya. Herhalde bunlar da karakterler. Arkadaşlar bu gelmez. Oha, tam gelmez dediğimde geldi arkadaşlar. <laughs> Aha, gel bakalım, bir hazır ver de seni yok edeyim. Yok, üç kişilermiş. Hatta dört de olabilirler, bilmiyorum. Arkadaşlar bu benim. Bunlar şeyler, masumlar ve masumları öldüreceğiz. Arkadaşlar kaç dakika geçti? Ne? yedi dakika geçmiş arkadaşlar oyun açıl açılana kadar. Bir dahakine açıp şey yapacağım. Videoyu başlatacağım. Arkadaşlar kötü bir video oldu. İsterseniz abone olup like atmayın yani. Başka videomu izlersiniz hatta. Bu videomu da isterseniz izlemeyin bence. Ama isterseniz izleyin ama. Güzel diyenler izlesin işte. Ama bence güzel olmadı. Arkadaşlar bu arada kararını değiştirdim. Tek şey yaparız. Ee, tek Dead by iki oynarız tek. Ama sadece Dead by iki. Yani çünkü arkadaşlar sadece Dead by iki. Çünkü arkadaşlar çünkü sadece Dead by iki, çünkü yedi dakika şimdiden geçmiş.
Uf, arkadaşlar çok merak ediyorum bu karakterin nasıl olduğunu. Şöyle vuruyor. Ha, yere kapan koydum. Yani A diye böyle takılıyor kapan. Anladım. Her yere kapan koyacağım ben. Kapan. Yok, her yere koyamıyoruz. Gel bakalım. Arkadaşlar şu an bu yavaş. Çünkü vurdum ya ona şeyi. Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok mutsuz. Çünkü birazdan geberecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçtı. Ben buraya birini şöyle bir asacaktım. Arkadaşlar ama nasıl vurdum şöyle. Arkadaşlar tamam, oradan geçen birine o, o şey yapar. Arkadaşlar orada biri gördüm. Şurada şurada. Arkadaşlar şurada gördüm onu. Arkadaşlar hemen şunu dövmem gerekiyor. İki dakika. He, ben bıçak alabiliyorum. Beni şeye götürecek. Sonra kafama öyle vuracak değil mi? Çakal. Ah! Uf, ben bunun şey olduğunu nereden anlayayım?
Arkadaşlar hemen onu yok etmem gerekiyor. Heh. Gelin arkadaşlar bakın. Taktiğe bakın. Arkadaşlar. Taktiğe bakın. Arkadaşlar çakala bakın ya. Çakal. Arkadaşlar hemen durun. Geleceğim şuraya şunu koyacağım. Hemen gelin arkadaşlar. Şunu şuraya koydum. <laughs> Aa! Arkadaşlar kendi ayağımı bastım yanlışlıkla. Arkadaşlar hemen vuracağım ona. Uf arkadaşlar dövdüm onu. Space aldım arkadaşlar. Dur almadım. Şimdi space aldım. Arkadaşlar onu hiç kimsenin görmediği bir yere götüreceğim. Hiç kimsenin görmediği bir yer kesinlikle orası. Space. Ah arkadaşlar beni buraya ittirmeye çalışıyor. Al sana. Arkadaşlar şimdi oraya astım. Ah! Ne oldu? Ah! Ah! Arkadaşlar ah! Seni de kardeşinle beraber yaptım. Gel bakalım kardeşi. Ha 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 gel bakalım buraya. Ee, ya. Gel bakalım sen. Hain kız. Şerefsiz. Aman. Ya tamam arkadaşlar pardon biraz küfür ettim de. Sin- sinirlendim yani. Geliyorlar bir kankası vuruyor bir de diğer kankası vuruyor. Ah. Astım seni de. Ne oldu?
Öl o, o kendi kendini öldürüyor zaten. Sıkıntı yok. Çıkmış mı o? Arkadaşlar. Çıkmış mı? Ya. Hain kankasını sat. Kankasını sattı. Sonra sonra kendisi çıktı oradan. Diğer kankasını çağırdı uyanık. Evet bak çıkmış.
Şu hengamede
Vallahi kızlar kankalarını satar ama erkekler hiçbir zaman satmaz.
şu anda en azından sağlıklı.
Bunlar bu kızlara gelsin. Allah sana. Ha ha ha. Hi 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 hi. Gel bakalım. Gel bakalım. Vurdum arkadaşlar ona. Çok sert. Hayır. Hayır. Al sana. Hayır. Space space space. Arkadaşlar pardon. Çıktım ya. Neden? Arkadaşlar neden? Ya arkadaşlar neden yardıma gelmediniz? Baskın yapıyorduk onlara. Hadi arkadaşlar pardon şaka par, par bay bay. Arkadaşlar <laughs> hemen şakayı makayı bırakalım da bay bay hadi. Hadi bak ama abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Arkadaşlar burası bu arada Tekirdağ yana gezmeye gele, gelebilirsiniz. Benimle fotoğraf çekilebilirsiniz çünkü çok ünlüyüm. sekiz abone sekiz like, çok ünlü. Dünyanın en ünlü kişisi benim. <laughs> Şakayı makayı bırakalım hadi arkadaşlar. Bay bay bay.